Bir şey daha Socal. Shlok? Shlok. Nasılsın kardeşim? Bunca zaman neredeydin? Her şey yolunda mı? Konuşsana, nasılsın?
İyiyim ben. Seninle konuşmak istiyorum.
İyiyim, ben de seninle konuşmak istiyorum. İçeri gel Shlok. Socal, bize bir şeyler getir. Gel, içeri girelim.
Hayır, ben bir şey istemiyorum. Buraya seninle babam hakkında konuşmaya geldim.
Ee, üzgünüm Shlok. Gerçekten çok üzgünüm. Babama iyi bakamadım. Sen gittikten sonra ağır bir şoka girdi. Günlerce ağzına lokma bile koymadı. Kendini odasına kapattı. Şirkete de gelmedi. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Ona destek olmaya çalıştım fakat o sadece bütün gün fotoğraflarına baktı. Sanki bizleri tanımıyor gibiydi. Herkes ona yabancıydı. Nerede olduğunu bilmiyordum. Bu yüzden sana haber veremedim. Dün evden çekip gitti. Çok öfkeliydi. Bize hiçbir şey söylemeden çekip gitti. Onu televizyonda görünce yaşadığım şoku tahmin edersin. Ama onu getirmeleri için en iyi adamlarımı yolladım. Umarım, umarım onu bulurlar.
Abi, ben senin kardeşinim. Seni herkesten iyi tanırım. Hakkında bilmediğim hiçbir şey yoktur. Senin de benim hakkımda bilmediğin bir şey yok. Öyle değil mi? Yüzüme bakınca her şeyi anlarsın. Ben de senin yüzüne bakınca her şeyi anlarım. Yapma bunu lütfen. Bana yalan söyleme.
Bu sana yakışmıyor. Çünkü sen ne geçmişte yalan söyleyebildin ne de şimdi söyleyebilirsin. Niçin yaptın bunu babama?
Tamam. Madem bütün hakikati biliyorsun, o halde bir şey saklamamın anlamı yok. Evet, bunları yaptım. Babam için de kötü hissedecek bir şey yok. Çünkü Shlok aynı şeyleri o da yaptı. Anneme yaptı, sana yaptı, bana yaptı. Bir gün olsun bana evladı olarak haklarımı teslim etmedi. Bunca yıl beni bir kere bile düşünmedi. Ben bugün kendimi düşünüyorsam bunda yanlış olan hiçbir şey yok Shlok. Ben artık hayatımı kendi şartlarımla yaşayacağım. Ayrıca gerçeği biliyor olman beni mutlu eder çünkü bu yalanı daha fazla sürdürmek istemiyorum.
Bu sen olamazsın. Sen her zaman kendinden çok başkalarını düşünen biriydin. Nasıl bu kadar bencil olabildin? Babamı nasıl evden atabildin? Bunu nasıl düşünebilirsin? Babamın da hayatının bir parçası olduğunu nasıl inkar edersin? Para ve güç ne zamandan beri senin için bu kadar önemli? Ne zamandan beri sen böyle paraya tamah eder oldun? Bu aileye verdiğin hasar öyle büyük ki abi. Belki de bunu düzeltmek asla mümkün olmayacak. Ama ben şimdi bile haddimi aşmayacağım. Çünkü sen benim abimsin. Ben hep seni örnek aldım. Ama yerinde bir başkası olsa, babama bunu yapan bir başkası olsaydı, bedelini en ağır şekilde ödetmeyi bilirdim ben. Yalnız şu sözümü unutma. Bir gün bu ev elinden gittiğinde, bu servet, bu şirket, işte o zaman ailenin değerinin ne olduğunu anlayacaksın. Ve o gün geldiğinde ben küçük kardeş olarak bana düşen görevi yerine getireceğim.
Shlok bizi...
Yenge lütfen. İki kardeş arasına girmesen iyi edersin. Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Shlok!
Socal'in benim karım, senin de yengen olduğunu unutma. Onunla bu şekilde konuşmaya hakkın yok. Dinle. Asta ve annemle geri dön. Burada benimle kal. İnan bana bu gerçekten beni çok mutlu eder Shlok. Ama babamın burada yeri yok. Çünkü bu ev artık bana ait ve ben ne istersem o olacak.
Bu kadar çok değişebileceğini hayal dahi edemezdim. Ev senin olabilir abi.
Amcacığım, ben geleceğini biliyordum. Anneme hep söyledim. Amca, yengem nerede peki? Ya büyük annemle büyük babam? Onlar da eve dönecek mi? Senin için her gün dua ettim. Bir gün döneceğini biliyordum. Amca, oyun bitti değil mi?
Socal.
Gel canım. Hayır anne, ben gitmek istemiyorum. Amca, anneme bir şey söyle lütfen. Hadi tatlım. Anne.
Bugün Kavya'yı susturmuş olabilirsin abi. Ama büyüdüğünde ve seni sorgulamaya başladığında ne diyeceksin ona? Lütfen vazgeç bundan, çok geç olmadan. Babam yanlışlarının bedelini ödüyor. Sen niye aynı hataya düşüyorsun?
Yeter Shlok! Git buradan yoksa istemediğim bir şey yapmak zorunda kalacağım. Git artık buradan lütfen.
Aynı hatayı yapıyorsun.
Sana gitmeni söyledim Shlok. Tanrı aşkına git diyorum sana Shlok, git. Git artık buradan Shlok. Çek git bu evden. Git dedim lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.